Burası Aşıklar şehri Uşak. Bu güzel şehrin en büyük köylerinden biri Güllü Köyü. Buram buram huzur kokan, gözlerdeki mutluluğun yansımasını iliklerimize kadar hissettiğimiz bir köy burası. Samimiyetin, mutluluğun, dayanışmanın daim olduğu bu toprakları tanımak için düşüyoruz yollara. Her köy kendine özgü hikayelerle doludur. Güllü Köyü de kendine özgü hikayeleri içerisinde barındıran yaşanmışlıklarla dolu bir köy. Mutluluğu, hüznü, sevinci, kederi, kaygıyı yaşamış bu yaşanmışlıkları tecrübeyle harmanlayıp geçmişle geleceği buluşturan bir köy olarak çıkıyor karşımıza. Doğal güzellikleriyle kendine hayran bırakan bu güzel köy Uşak iline 55 kilometre, Eşme ilçesine 30 kilometre uzaklıkta. Karakuyu ve Taş Mahalle olmak üzere iki yerleşim bölgesinden oluşan Güllü, 1992'de belediyelikken verilen göçlerden sonra köy olmuş.
Köyümüz bizim öğrendiğimize göre Güllü adını şurada üç çeşmeler vardı. İkisi kaldı. Birisi toprak altında kaldı. O çeşmenin birinde gül ağacı olduğundan uğrak yeri olarak Güllü denilmesinin sebebinden dolayı adını Güllü olarak oradan aldı. Ve Eşme'nin en büyük nüfuslu köylerinden biriydi. Daha önce 92'de belediye oldu. Sonradan çıkan belediye yasasıyla belediye elinden alındı. Şu anda muhtarlık olarak devam etmekte.
Köyde keşif yaparken birbirinden hamarat köyün kadınları çıkıyor karşımıza. Öyle özenli hamur açıyorlar ki usta oldukları hızlarından belli. Mis gibi börek kokusu sarıyor etrafımızı. Yardımlaşmanın, dayanışmanın önemli bir kültür olduğu bu köyde kadınlar birbirinden lezzetli börekler yapıyor, odun ateşini yakıyor, böreklerin içlerini açıp şekil veriyorlar. Odun ateşinde börekler yavaş yavaş pişiyor.
Köyde ilerlerken tarım ve hayvancılığın köy ekonomisinde önemli bir role sahip olduğunu gözlemliyoruz. Arpa, buğday gibi geleneksel tarım ürünlerinin yanı sıra tütün ve endüstriyel tarım ürünlerinin de yetiştiği Güllü Köyü'nde ayrıca şarapçılık da yaygın olarak görülüyor.
Uşak Eşme Güllü Köyü'ndeniz. Yaşım 43. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Tütün, hayvan, mısırla, arpa, buğday, bu tür geçimimizi bu tür şeylerle sağlıyoruz. Tütün biraz ezzel ama yine de kendi aile çiftçiliği yaparsan çok ekmek bırakan bir iş.
Güllü Köyü şehir hayatının gürültüsünden uzak, doğanın kollarında huzurlu bir köy. Sokaklarında gezdiğimizde köy halkının günlük yaşamına tanıklık ederken doğallık, samimiyet çarpıyor gözümüze. Herkes öylesine doğal, öylesine samimi ki muhabbet de, sohbet de, ilişkilerde aynı samimiyette kuruluyor Güllü'de. Tertemiz akan suyuyla bir çeşme var köyün girişinde. Tarihi öneminin yanı sıra önemli bir geleneğe de ev sahipliği yapıyormuş bu çeşme. Evlenecek kadınlar bu çeşmeye getirilerek ellerine yakılan kına bu çeşmede yıkatılır, saklanan bıçak ve tarağı gelinin bulması istenerek doğacak çocuğun cinsiyeti belli edilirmiş.
Bıçak darak saklanır. Bıçak bulursa oğlu olacak denir. Yani batıl inanç. Darak bulursa kızı olacak denilir. Hani o şekilde arkadaşları hep beraber eğlene eğlene varlar çeşmenin başına. Orada eğlenirler. Tekrardan geri dönerler davullarına. Güzel olur aslında.
Rivayetlere konu olan bu çeşmemizde durup soluklanıp serin suyunu yudumladıktan sonra devam ediyoruz Güllü'yü tanımaya.
Köyde şimdi Uşak köyleri içerisinde Güllü'nün hani jandarma kayıtlarında, kriminal raporlarında birinci köy olabilecek derecede hiçbir olayların yaşanmadığı, hiçbir şey ne bileyim kavga, dövüş ama şunu da söyleyeyim, en fazla alkol tüketen köylerden biridir. Kriminal ve suç, anlaşmazlık, birbirleriyle kavga etme yoktur ama en fazla alkol tüketen yerler. Örneğin köyün ortadan sabaha kadar insanlar sohbet eder, evinden getirdiği bir tas kurma şarabını getirir, orada oturur, eğlenir ve hiçbir şey olmamış gibi kalkar gider. Öyle güzel bir köy.
Biraz ilerleyince bir kahvehane görüyoruz. Hemen kahvehanenin yanındaki muhtarlık binasına takılıyor gözlerimiz.
Sımsıcak sohbetiyle birbirini saran insanların gözlerindeki mutluluk, sohbeti koyulaştıran çay adeta içimizi ısıtıyor. Zamanın izlerini taşıyan bu köy, gelenekleriyle kucaklaşarak ziyaretçilerine geçmişten günümüze uzanan bir hikaye sunuyor.
Bir düğünümüzde Perşembeden başlar. Perşembe gün sadıç bayrağı alır kız evinden. Cuma'ya odun edinmeye gidilir. Oduncu günüydü. Cumartesi günü kına günü. Pazar günü gelin günü. Yani bir düğün 3 gün boyunca sürerdi. Şimdi artık 2 saatte <laughs> düğün eder durumdayız.
Gerek tarihi yapısı, gerekse gelenek göreneklerin büyüklerden küçüklere aktarılması aslında dinlediğimiz hikayenin bir sonu olmadığını ve geçmişlerine olan bağlılıkları konusunda bilgi sahibi olmamıza yetiyor.
Bugün bizim evde ekmek yapılıyor. Mesela bir kişi o gün ekmek yapacaksa komşulara haberi olur. Herkes elinde bir şeylerle veyahut da yalnız hem yardım ederler hem orada yenilir, içilir, dağıtılır. Aynı şekilde bulgur yapma günleri olur. İnsanlar tütünden, arpadan, buğdaydan yaz dönemi hepsini bitirdikten sonra günleri ayırırlar. Bir gün odun toplama, bir gün kozalak toplama, kışın yakmak için. Bir gün bulguru yapma, bir gün pekmez kaynatma, bir gün işte ne bileyim üzüm kesme gibi.
Güllü Köyü adeta bir tablo gibi. Şehirlerdeki hızlı tempoya karşın sakinliği ve doğayla iç içe bir yaşamı arzulayan herkes için ilham kaynağı. Ormanların, tepelerin ve çeşmelerin arasında sessizce varlığını sürdüren Güllü, bereketli toprakları ve gökyüzüne uzanan yeşil tepeleriyle adeta bir tablo. Doğanın sakinliği ve huzuru arayanlar için bir cennet adeta. Rüzgarın serin esintisi ve kuş cıvıltıları arasında Güllü Köyü adeta coğrafi bir güzellik örneği. Yeşilin her tonunu görebildiğimiz, ağaçların verdiği serinliği tenimizde hissettiğimiz, temiz havayı soluyarak huzur buluyoruz. Köyün güzelliği sadece doğal manzaralarda değil, aynı zamanda insanların birbirine olan bağlarında da görülüyor. Bu bağ, bu sıcaklık, bu ilişkiler Güllü Köyü'nün sadece bir coğrafya değil, aynı zamanda bir kültür ve yaşam tarzı olduğunu gösteriyor bizlere.
Geleneklerin günümüz ile birleştiği bu köy, geçmişten geleceğe uzanan bir köprü adeta. Köy halkının güler yüzü, doğanın güzellikleri, geleneksel yaşam, doğal lezzetler Güllü'yü huzurlu ve sağlıklı yaşamın merkezi yapıyor adeta. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bizimki ise burada bitiyor. Yabancısı olduğumuz bu köyden artık bir yabancı olarak değil, birçok dost edinerek ayrılıyor, tatlı bir tebessüm ile veda ediyoruz. İlgin ve sevgin için teşekkürler Güllü. Sayende uzun zamandır hissetmediğimiz duyguları yaşadık. Doğayı, doğallığı, sıcaklığı ve samimiyeti bir kez daha derinden hissettik. Her şey için teşekkürler Güllü.